Boyun fıtığının tanısı, hastaların semptomları, tıbbi geçmişi ve fiziksel muayene bulguları dikkate alınarak konulur. Sevgili hastalarım ve takipçilerim, ben Doktor Özgür Akşan. Boyun fıtığı konusunu benim sesimden dinlemektesiniz. Boyun fıtığının tanısı, hastaların semptomları, tıbbi geçmişi ve fiziksel muayene bulguları dikkate alınarak konulur. Tanı sürecinde detaylı bir değerlendirme yaparak gerektiğinde M R ve bilgisayarlı tomografi gibi görüntüleme yöntemleri kullanılır. Bu süreç doğru tanıyı koymak ve uygun tedavi planını belirlemek için kritik öneme sahiptir. Boyun fıtığı teşhisi genellikle doktorun fiziksel muayenesi ve hastanın semptomlarına dayanır. Ağrının yerini ve şiddetini değerlendirmek için detaylı bir değerlendirme yapılır. Tanı genellikle röntgen, M R yani manyetik rezonans ve B T yani bilgisayarlı tomografi gibi görüntüleme testleriyle desteklenir. Bu testler omurga disklerinin, sinir köklerinin ve çevreleyen yumuşak dokuların durumunu detaylı bir şekilde gösterir. Tedavi seçenekleri fıtığın şiddetine ve hastanın genel durumuna bağlı olarak değişir. Cerrahi olmayan tedavi yöntemleri arasında istirahat, ağrı kesiciler, antiinflamatuar ilaçlar, fizik tedavi, egzersizler ve bazı durumlarda epidural steroid enjeksiyonları bulunur. Ağır vakalarda veya konservatif tedavilere yanıt vermeyen durumlarda cerrahi müdahale gerekebilir. Boyun fıtığının önlenmesi ve tedavisi için sağlıklı bir yaşam tarzı, düzenli egzersiz, ergonomik hareketler ve doğru duruş önemlidir. Ağır yük kaldırmaktan kaçınmak, uzun süreli oturma ve kötü duruş gibi faktörler boyun fıtığı riskini artırabilir. Bu nedenle bu tür durumları önlemek ve hafifletmek için dikkatli olmak önemlidir.
Doktor Özgür Akşan'ı dinlediniz. Bizimle iletişime geçmek için bizi sıfır beş yüz otuz iki dört yüz on dört otuz beş otuz beş numaralı telefon hattımızdan arayabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin.